Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar şehrimize Abbas Bağlasan Durmaz'ın evini yapıyoruz arkadaşlar. Ver bakın, diğer videoda Ferit'in evini yapmıştım. Şimdi de Abbas Bağlasan Durmaz'ın evini yapacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Ferit'in evi benzesin istiyorum. Çünkü Abbas'ın evini ben yapamıyorum arkadaşlar. Neyse. Evimize odaklanalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şu anda camlarını yapıyorum evin. Bu arada arkadaşlar Ferit'in evin şurası boşluk kaldı. Da, o yüzden ben de oraya garaj yaptım. İşte mod olmadığı için McQueen'i eklemedim arkadaşlar. Normal kırmızı bir araba ekledim arkadaşlar. Neyse. Bu arada arkadaşlar sizce arkadaşlar benzemiyor mu ya? Şurayı beyaz betonlarla kapatacağız. Çünkü Feridet evini, evinin bu taraflarını beyaz betonla kapladı arkadaşlar. Evet yapalım. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz yarı yıl tatiline girdik. Pek, pek iyi tatiller arkadaşlar. İyi tatiller arkadaşlar. Yarı yıl tatiliniz kutlu olsun arkadaşlar. <clears throat> Neyse. Şöyle yapalım arkadaşlar. Burayı da mavi betonlarımızla kapatalım. Açık mavi betonlarımızla kapatalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet şöyle yapalım evin arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar herhalde şehir büyümeyecek gibi gözüküyor. Çünkü arkadaşlar biraz çok az yol var arkadaşlar. Ama herhalde büyüyecek gibi de olabilir. Çünkü daha yeni başladım arkadaşlar. Hani bir, bir yıl önce başladım. iki bin yirmi dörtte başladım arkadaşlar. iki bin yirmi dörtten beridir bu şeyi yapıyoruz. Şehri yapıyoruz. Neyse şuraya tahta bloklarımızla kapatalım arkadaşlar. Şuraya da camlarımızı yapalım. Şuraya ekledim arkadaşlar cam. Şimdi de buraya ekleyeceğim. Eğer ki arkadaşlar bu videoya şey kırk like gelirse arkadaşlar Melon Playground'da nasıl mod, mod yüklenir ve karakter modu yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Yemin ederim, yemin ederim böyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Çünkü diğerlerinde de mesela başka şeyler filan şunu yapacağım filan diyordum ama hiç otuz yirmi like falan atmıyorsunuz. Ama bunda yemin ettim. Evet. Tamamdır arkadaşlar, bitti. Şimdi Abbas'ın evi de Ferit'in evinki gibi iki katlı olacak arkadaşlar. Pardon, ne yapıyorum ya ben? Beyaz betonla kapatacağım ben burayı. Yanlışlıkla tahtayla kapatacaktım arkadaşlar. Neyse.
Bu arada arkadaşlar artık bu işlemle oynuyoruz. Bakın arkadaşlar karakterimi de değiştirdim. Buradan göstereyim. Bakın arkadaşlar Deadpool oldum. Bir dakika şuradan göstereyim. Arkasına göremiyorsunuz. Allah ya, suyun odasına ne? Bakın arkadaşlar Deadpool oldum. Bakın Deadpool. Editör editör şey editör Minecraft'tan yaptım. Tamam. Sizce arkadaşlar benziyor mu? Biraz benzetmeye çalıştım. Şuraya kemerini yaptım işte. Evet. Şimdi yapalım arkadaşlar. Abbas Bağlasan Durmaz'ın evine odaklanalım. Bu arada arkadaşlar Tarık'ın evini de yapacağım. Tarık'ın evini de Feridet'in evi gibi ve yaparım belki. Ya da ya da belki kendi evini de yaparım. Yaparım arkadaşlar. Ama Abbas'ın evi çok zor arkadaşlar. Abbas bir villa yapmış arkadaşlar. Bir de adama Fatih Pro koymuş. Neyse arkadaşlar ama proyum da o kadar da değilim. Arkadaşlar. Yani yani işte <laughs> ne bileyim arkadaşlar. Ben nasıl anlatsam bilemiyorum da. Neyse. Anlatması zor arkadaşlar. Abbas Bağlasan Durmaz'ın evine odakla, odaklanalım. <laughs> Odaklanalım, odaklanalım, odaklanalım. Uf, neyse arkadaşlar. Boş verin. Evet arkadaşlar. Şöyle şuraları da kapatalım. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hani yemin ettim ya Melon Playground'da mod nasıl yapılır, mod nasıl yüklenilir diye. İşte arkadaşlar diğerlerini hiç beğenmemişsiniz. otuz yirmi like falan almışsınız ama arkadaşlar onları da yemin ederim yapacağım. Neyse. Şurayı da kapatalım. Ya da yok ya, kalsınlar. Bir dakika kırıp geliyorum. Evet arkadaşlar kırdım. Biz bir üst katı yapalım. Arkadaşlar.
Şöyle tahta bloklarımızla kapatalım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi sırada merdivenleri yapacağız arkadaşlar. Merdivenlerimizi de yapacağız. Şimdi şimdi şöyle şöyle yapalım. Şuraları kapatalım. Evet arkadaşlar. Şuraları da yapalım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar. Ama arkadaşlar örümcek kızın ve örümcek çocuğun odasını yapacağım. Sadece arkadaşlar Abbas'a göre yapacağım. Burası Abbas'ın odası olacak. Arkadaşlar. Şuraya bir tane yatak koyalım. Bir tane sandık koyalım arkadaşlar.
Televizyon, televizyon şunlardan koymayacağım arkadaşlar. Pardon, a pardon ne televizyonu be? Bilgisayar koyacağım. Bilgisayar nerede? Bilgisayar yok mu ya? Bir de bilgisayar yok mu? Ha tamam tamam buradaymış buradaymış. Nasıl görmüyorum? Şimdi arkadaşlar bir tane de sandalye koyacağım. Tamamdır. Evet, şöyle yapalım. Arkadaşlar video çok uzun olacak gibi. Ben en iyisi bir hemen bir içini yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, evin içini tamamladım. İsterseniz evin içini size bir gezdireyim. Bu arada arkadaşlar kapı şuralar eşit olması için iki kapı yaptım arkadaşlar. Neyse. Oyun sesini birazcık kısalım. İşte arkadaşlar burada televizyon var. Burada Abbas'ın müzik kutusu var. Abbas'a göre yaptım. Arkadaşlar durun bir dakika, şuraya bir de kitaplıklar da koymak istiyorum. Şuraya bir kitaplıklar koyacağım. Abbas belki Abbas bağlasan durmaz, belki okur bunları. Neyse Abbas bağlasan durmaz demeyeceğim artık. Burada kitaplıklar var işte, az önce yapmıştım. Burası tuvalet. Burası Abbas'ın mutfağı. Burada da Abbas'ın odası var arkadaşlar. Bakın bilgisayarı var, yastığı, yatağı var, sandığı var. Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.